Nevin Teoman, ölünceye kadar bakma vaadi sözleşmesi imzalatıp Suadiye'deki evinin tapusunu üzerine geçirdiği iddiasıyla kızı Seren Serengil'e dava açtı. Teoman, "Kızım beni kandırdı. Ne sağlık sigortamı ödedi, ne de faturalarımı. Aylarca doğal gazsız oturdum. 30 milyonluk dairemi de üzerine geçirdi, kendisine dava açtım," dedi. Demet Özdemir, geçtiğimiz gün ailesiyle birlikte İstinye'de görüntülendi. Gazetecilerin objektiflerine poz veren 30 yaşındaki oyuncu, bu sırada yanına gelen hayranlarının yoğun ilgisiyle karşılaştı. Fotoğraf isteklerini geri çevirmeyen Özdemir, sevinçle hayranlarına teşekkür etti. Ünlü isim, daha sonra ailesinin yanına giderek onlarla birlikte mağazaları dolaştı. Eşi Ebru Şallı'ya darbettiği iddiasıyla gündeme gelen Uğur Akkuş'un bu sefer de kızını kaçırarak şiddet uyguladığı ileri sürüldü. Anne Gonca Deri'nin, "Kızım kaçırıldı ve şiddet görüyor. Bulunmazsa sabah Müge Anlı'nın kapısındayım," sözlerinin ardından açıklama yapan Akkuş, hakkındaki iddiaları yalanlayarak, "Çocukları ara tatillerinde pedagog eşliğinde tatile çıkardım. Asılsız iftiralara inanmayın," ifadelerini kullandı. Geniş bir hayran kitlesi bulunan 49 yaşındaki başarılı oyuncu, 2,7 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından çölde verdiği pozları paylaştı. Beyaz ip askılı elbisesiyle pozlar veren Sam, duru güzelliği ve düzgün fiziğiyle takipçilerinden alkış topladı. Annesinin paylaşımına sessiz kalamayan oyuncu Taro Emir Tekin, kırmızı kalp emojisi koydu. Ünlü ismin paylaşımı kısa sürede 100 bine yakın beğeni aldı.
Günün en sevdiğim saati setim olmadığı zaman, sesim çok fena benim. Setim olmadığı zaman çocuklarımı okuldan aldığım saatler. Şu an nasıl bir heyecanla gidiyorum anlatamam. Allah herkese bu duyguyu yaşatsın. İsteyen herkese versin. Vermiyorsa da hayatta sahiplendiğimiz, merhamet duyduğumuz her şey, her şey için bu heyecanı kalplerinize versin. Bir de yoğun iş tempomdan dolayı ben onları çok fazla alamıyorum. Ama böyle aldığım zamanlardaki böyle bir rutinimiz de oluştu. Mesela ne bu? İşte tam onları okuldan alırken önce koşuyorlar bana, böyle bir sarılıyorlar. Böyle bir mutlu oluyorlar. Sonra böyle otokoltukların üzerlerine küçük sürprizler bırakıyorum onlara. Hep ön soruyorlar sürpriz ne, bugünkü sürpriz? Ben ipuçları veriyorum. Onlar tahmin etmeye çalışıyorlar. Ama böyle hani sürpriz derken çok minik şeyler işte, ne bileyim, küçük bir çiçek, işte meyve, hangi meyve, rengi ne, işte ben onlara ipuçları veriyorum. Onlar arabaya binene kadar onlar onu bulmaya çalışıyorlar. Şekli ne falan diye. Bugün ne hazırladım onlara? O bir.
Kuru kayısı ve kuru elma. Şimdi bunu tahmin etmeye çalışacaklar arabaya binene kadar. Böyle. Ali'nin sürprizini tahmin edebildin mi?
Kayısı.
Evet ama sen başka şeyler söyledin. Meyve dedim. Sen ne dedin?
Kayısı.
Hayır, önce sen başka şeyler söyledin.
Kavun.
Kavun dedin, evet.
Kayısı.
Evet, kayısıydı.
Adına sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Benim
Kurtardım.
Sanırım artık Sibel Can diyetine başlamamız gerekiyor aşkım. Ha bebeğim. Oy maşallah maşallah. Aynen babasının vücudu. Biz kürdan üstü limon gibiyizdir. Nana. Aşağıdan yukarıya doğru kalınlaşırız. Bu da öyle, bu da öyle.
K. Yes.
Kalp göster. Kalbin nerede?
Kalbim burada. Bunu
Beğendin mi? O zaman ki.
Arkadaşlar öncelikle soru cevap etkinliğinde olan ilginiz için size teşekkür ediyorum. Sanki yıllardır bu anı <laughs> bekliyormuşçasına soru gelmiş. Yani her şey hakkında soru sormuşsunuz. Ben de şöyle bir şey karar verdim. Artık böyle yani böyle günde bir iki tane. Size Survivor'da bir kere bir soru geldiğinde en sevdiğim yemek konfleks tavuk demiştim. O zaman böyle bir ne alaka be falan <laughs> demiştiniz ya, işte o. İşte o bu. Dünyanın en güzel yemeği bence ve made by anam. Arkadaşlar bunu çoğu insan bilir. Ben sıkı bir Galatasaray taraftarıyım. Ama şöyle bir durum var. Ben ligden o kadar süre uzak kaldım ki artık şu anda takımda kim var kim yok hiç kimseyi bilmiyorum. Bir tek Muslera var. Muslera reis gitme sen kal.
Haktan. Haktan. Bizi özledin mi canım? Biz de seni çok özledik.
Aa, Efsun ya. Sürpriz doğum günü.
Saya masih di Jalan Puro ke Jepang.
Kim?